Merhabalar dostlar, arkadaşlar, Rekabet Kurumu 27 Eylül 2025 Cumartesi günü haber yayınladı. Bakalım pazartesi neler olacak? Tabii ki hemen bakalım. Beyaz et sektörüne faaliyet gösteren işletmeye yönelik yürütülen soruşturma, idari para cezaları ve sektör düzenlemesi sonuçlandı demiş. 27 Eylül 2025 Rekabet Kurumu'nun kendi sitesinde. Şimdi burada anladığımız kadarıyla burada arkadaşlar rekabetin korunması hakkında kanunun 4504 sayılı kanun yani 4. maddesini ihlal ettiği sonuçlarına varmışlar. Şimdi burada tabii ki nedir? Birlikte fiyat ayarlamaları benim anladığım kadarıyla arkadaşlar. Şimdi burada baktığımız zaman 4. maddesi ihlal edilmiş olanlar Beypiliç'e 244 bin, Bolez 41 milyon, pardon Beypiliç 244 milyon, Bolez arkadaşlar 41 milyon, Keskinoğlu 107 milyon, Lezita 277 milyon, Şenpiliç 357 milyon olarak arkadaşlar devam ederken soruşturma süreci sonucunda 18 Eylül 2025 tarihinde yönetim kurulu toplantısında alınan kararla soruşturmanın diğer tarafta olan Aspiliç, Akpiliç, Bakpiliç ve Banvit arkadaşlar. Bakın bizi burası Banvit. Çünkü borsada şu anda olan Banvit. Bu piliç, Elpiliç ve Gedik'in rekabete duyarlı bilgileri paylaşmak suretiyle 4054 sayılı kanun 4. maddesini ihlal ettikleri ve bu nedenle idare para cezasına çarptırılmaları gerektiği tespit edilmiştir. Bakın Banvit arkadaşlar en büyük pay 947 milyon lirayla Banvit'e şak diye yapıştırmışlar arkadaşlar. Toplamda arkadaşlar 1 milyar 29 milyon yukarıdakilere, 2 milyar 674 milyon aşağıdakiler olmak üzere 3 milyar 704 milyon lira para. Bakın bunu sadece 3'te 1 mi 4'te 1 arkadaşlar. 4'te 1'i Banvit'e kesilmiş gibi gözüküyor. Bakalım pazartesi neler olacak arkadaşlar. Tabi bunlar da herhalde yanlış hatırlamıyorsam bir ay içerisinde indirimli ödeme durumu söz konusu olabiliyor. Bir de bunlar mahkemeye falan gidecekler falan fıstık arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Pazartesi biraz dikkatli olun diyelim. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.